Saçlarıma ayrılık ayları, bir seni çok sevdim, bir de baharları, bir seni özledim, bir seni bekledim, unuttum gidenleri, gidenler dönmüyor geri.
Hadi herkes ya. Bırakın oğlum şunu ya. Fazla çıkarmanın biraz sonra herifler şey
Merve sen söyle
Ah, yollarıma çıkma, çıkarsan hiç acımam, gözlerime bakma, bakarsan dayanamam. Bilirsin sen beni, ne çok sevdim seni, ah seni bekleyelim, belki on dört bahar geçti.
Rüzgar niye vurmuyorsun ya?
Yollarıma çıkarsan hiç acımam, gözlerime bakma, bakarsan dayanamam.
Çıkma, çıkarsan hiç acımam, gözlerime bakma. Bakarsan dayanamam, bilirsin sen beni.
Bilirsin sen beni, ne çok sevdim seni, ah seni bekleyeli, belki on dört bahar geçti.
Ne çok sevdim seni, ah seni bekleyeli. Belki on dört bahar geçti.
Deniz. Bir tane tek sen söylesene.
Hasan bir sus ya.
Deniz tek söyle hadi.
Silme o videoyu ha.
Ahmet.
Yabancı yok burada hadi.
Kuş. Atmayacağım, hiçbir şey atmayacağım.
Aga.